Çanakkale'deyiz. Bir hafta boyunca nerede ne yedik, ne içtik onunla ilgili bir video bu. Gezi videosunun dışında tamamen sadece yeme içme videosu çektik.
Çektik. Bunu yaptı.
Ayran su, ayran buna mı?
Evet.
Wow.
Mekanlarda ayran içmeyi seviyor.
Evet, nereye geldik?
Adanalılar.
Adanalılar.
Çanakkale merkezde ara sokağa girdik. Adanalılara geldik. Burada bir hafta kalacağız. Bir hafta kaldığımız sürece farklı farklı yerleri deneyeceğiz. Amacımız böyle çok yoğun bir şeyler yemek değil de nerede ne nasıl onu tadına. Boş çatal güzel mi?
Sofya senin için lahmacun geldi.
Acı mı diye bakıyorum. Sofya vereceğim çünkü.
Aa, bunun altında soğan var.
Yüksek ihtimal içine koyup yememiz gerekiyordu. <laughs>
Bir Adana söyledik. Ve tavuk şiş söyledik. Çanakkale'deyiz, Adanalılardayız.
Dur. Al al al, burada burada seninkisi.
Adana da çok iyi.
Bence Adana tavuktan daha iyi.
Ben tavuğu da çok beğendim. Bizim laboratuvar müdürü Serdar Bey'in tavuğunu anımsattı. Bak o, o, o güzel yapıyordu. Buradan Serdar Bey'e selam olsun.
Ben de ben de seyredeceğiz.
Hayal kahvesinden yanında Siemens arasından, Siemens dükkanının arasından giriyorsun.
Giriyorsun.
İleride sağda.
Evet.
Evet.
Evet, e, mekanın Instagram hesabı Öz Adanalılar Çanakkale. Oradan takip edebilirsiniz. E, güzel, salaş. Menü yok bu arada. Geliyorlar size sayıyorlar tek tek. Siz seçiyorsunuz içinden.
Ne vereyim abime gibi.
Evet, daha çok ne vereyim abi modunda. E, gördüğünüz üzere biz bir tane acısız Adana söyledik. Bir tane de tavuk söyledik. Yetti.
İkramları gayet güzel.
Dolu dolu, evet güzel.
Dolu dolu. Çok yemedik bile. Tadı da lezzetliydi. O zaman sıradaki yiyeceğimiz, içeceğimiz yere doğru görüşürüz.
Bir sonraki mekanda görüşürüz.
Çanakkale'de nerede çay içilir diye bir şey soruyorsanız benim yıllardır bildiğim bir yer. Yalova'da Balıkçılar Kahvesi varsa burada da Şakir'in yeri var.
<laughs>
beş liraya güzel. Çay bahçesine geliyorsunuz. Tam köşede on numara.
Herkese çay. Sofya'ya yok.
Yok. Sofya vur.
Sofya vur.
Vur Sofya.
Sofya vur. <laughs> Bu sefer de kafayı vurdu.
Ee, Şakir'in yeri. Çay için gelebileceğiniz güzel bir seçenek. Şakir'in yerinde Sofya.
Şimdi e, sahilde Şakir'in yerinden sonra
Benim dondurma aşkım tuttu.
ve çok sıra alan iki yer var.
<laughs>
İkisi de aynı isimde. Şöyle.
Doğan Pastanesi.
Doğan Pastanesi. Sahilde deli gibi sıra var. Bir de dondurmayı yerken görüşürüz.
Neli yiyelim?
Bilmiyorum, göreceğiz.
Hadi.
Ama biz Çanakkale'deyiz. Mevzu, mevzu. <laughs>
Sıra çabuk geliyor, korkmayın, gelin. Üç top, yani üç seçenek sunuyorlar. Küçük, orta, büyük.
Kamera.
Küçükte iki top var. Ortada üç top, büyükte dört top var. Yani iki tane küçük aldık. iki top, iki top. otuz lira verdik. Haberiniz olsun. Ee, bol böyle meyveli meyveli seçenekler var. Ceviz falan var. Neli aldın? Bal, badem, vişne.
Bal badem vişne. Güzel.
Yoğurt ve vişne daha önce yememiştim. Yoğurt ve vişne aldım. Diğeri de klasik ceviz benim. Her zaman aldıklarımdan. Ya kestane alırım. Ya ceviz alırım zaten.
Hemen ye, tadına bakalım.
Vişnelere bak.
Evet.
Normalde ekşi sevmem. Bakalım nasıl olacak.
Doğan Pastanesi'nde Çanakkale'de dondurma yiyebilirsiniz.
<laughs> Afiyet olsun.
Kız. Biz nereye geldik? Dönerci Bay Papağan'a geldik bu sefer. Bir tane İskender söyledik, bir tane de sandviç döner söyledik. İkiye böleceğiz. İkisini de ortak yiyeceğiz.
Ortak yiyeceğiz. Bu sefer babanın tavsiyesiyle geldik. Deniz burayı seviyormuş. Bakalım. Bu akşam da böyle olsun. Neredeyiz? Bay Papağan.
Evet.
Hadi bakalım. Soçanım ne yiyecek?
Tavsiye üzerine döner yiyoruz. Çanakkale'de top var. Bir tane savaş topu var büyük.
Bak böyle bir top yok.
Evet.
Şöyle bir top yok arkadaşlar. Benim gibi yanlış şeyi aramayın. Bildiğiniz savaş topuymuş.
Bildiğiniz savaş topu var. Ee, Eceabat feribotundan yukarı doğru çıkarken sağda kalıyor. Ekmek ya da pide var mı? Ekmeksiz yemem ben ya.
Şimdi İskender bu. Gösterdi size.
Evet.
Bunu da bunu da paylaşıyoruz. Çünkü ben çok yemiyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ha.
Nerede olursa olsun İskender'i çok seviyorum.
Yiyoruz.
Güzel değil mi?
Gömdükten sonra görüşürüz.
Şu köşe. Hemen anlatıyorum. Bay Papa ne aldık? Bir tane tavuk ekmek aldık.
İskender.
İskender aldık. İkisini de bölüştük.
Bu çok güzel.
İskender bence gayet güzeldi. İskender'in de yağ yoktu. Çok güzel, çok leziz. Çok sıradan yani yiyebilirsiniz. Ama tavuk döner. Tavuk döner ekstra sıradan. Gerçekten sıradan, çok sıradan. Bence yenir yani dümdüz. Be- beklentiye girmeyin. Onun dışında ha en önemlisi ikram çay diye bir şeyleri yokmuş. Haberiniz olsun. Şimdilik görüşürüz.
Hüsmenoğlu babalığın torunları. Günlerdir merak ettiğimiz peynir helvası yemeye geldik.
Biz İstanbul'dan geliyoruz. Herkese sorduk, dediler ki Çanakkale'ye gittiğinizde peynir helvasından, peynir tatlısından yemeniz lazım.
Tabii.
Dondurmalı falan bir şey oluyormuş galiba.
Tabii dondurmalı da koyuyoruz. Tabii.
Hangisi nedir hiç bilmiyoruz.
Şu açık olan nedir?
Bize ona göre...
Bu nedir?
Şu böyle kazanda pişiyor, ekstradan fırına giriyor. İki çeşit yiyebiliyorsun.
Ha, peki normalde peynir helvası dediğinde hangisini veriyorsunuz?
İşte sarı olmadan kırmızı olmaz zaten.
Bunu veriyorsunuz ama değil mi normalde?
Hayır, bunu isteyene bunu veriyorum.
Ha, ikisi de aynı şey diyorsun.
Bu onun yanmış hali.
Ya şey gibi düşün.
Yani kazandibi gibi.
He, sütlaç, sütlaç fırında sütlaç gibi düşün.
Evet, sütlaç fırında sütlaç. O zaman biraz ondan biraz ondan olacak şekilde
Bir tane mi?
Şey, e, ne kadar porsiyon fiyatları?
yirmi beş, dondurmalı otuz.
böyle bir buçuk porsiyon falan gibi olur mu?
Nasıl istersen.
Tamam, öyle yapalım abi.
Olur tamam, yarısı evet, yarısı ondan yarısı ondan, ikisine de tatmış olalım.
Tabii. Dondurma olsun mu?
Olsun.
Olsun abi.
Biz Çanakkale'ye gelirken sorduk Çanakkale'de ne yenir diye, sadece peynir helvası dediler.
Evet, ya çünkü özel bir yemeği yok.
Evet.
Evet öyleymiş.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Höşmerimle alakası yok canım.
Dondurma servisi bu kazan, yani biraz fırınlanmış, bu fırınlanmamış aynısını.
Fırınlanmışı.
Bir şey söyleyeyim mi? Hafif bir tatlı kilo kilo gider ya.
Bence ağır bir tatlı. Nasıl hafif bir tatlı?
Ağır mı?
Peynirin kendi mi lezzetli böyle acaba?
Peynir, irmik, yumurta sarısı, şeker var.
Hmm.
Ben ağır dedim, o da dedi ki çok hafif, bu bayağı yedirir dedi.
Bana hafif.
Kamer'le zıt fikirlerde ilerliyoruz. Biz neredeydik?
Ben
Öncelikle ondan bahsedeyim. Arkadaşlar hepiniz Zafer dediniz ama biz Zafer'e gidemedik. Çünkü orası gerçekten neredeyse bir saat uzaklıkta. Az önce de demiştim, belki yolumuz düşerse gideriz. Ee, gidemezsek de şehir içinde bir yerde yiyelim dedik ve e, babalığın torunları diyordu.
babalığın torunları Hüsmenoğlu.
Rahat rahat çekim yaparız dedik.
Meltem diyor ki bir kabak tatlısı bir aşure dururken ben yemem diyordu. Ben de tam tersine ben ben çok sevdim yani.
Ya şimdi şöyle, ben tam diyecektim ki o çok ağır bir tatlı. Kamer dedi ki o çok hafif bir tatlı, ben bundan tabak tabak yerim.
Ama şimdi bir baklavaya göre baklavaya göre çok hafif.
Bir şey diyemedim yani. Şimdi ben şerbetli, adam haklı. Adam dedi ki normalde de şerbetli tatlı seviyorsanız hafif, sütlü tatlı seviyorsanız ağır dedi. Bol bol su içittiren, biraz da böyle içini bayan bir tatlı şekli.
Evet, su istetiyor.
Evet.
Bir hafta boyunca da dayanıyormuş dışarıda. Hani alırsanız buradan istediğiniz yere götürebilirsiniz.
Evet, Kamer mesela dedi İstanbul'a böyle buzla falan götürebilir miyiz? Yok ya, koy kutuya götür, hiçbir şey olmaz, bir hafta dayanır dedi.
Devam dedi. Bence buraya gelmişken bir tadına bakın ya.
Tadına bakın.
O zaman yemeklerde yarın devam ediyoruz.
Bakın tantuni otuz üç. <laughs>
Meltem Hanım, Meltem Hanım, diyet ne oldu?
Ya.
Acı biberlerden birkaç tane dizeceksin böyle hafif acı kaçacak böyle. Uuu. Ama biz tavuk, bu arada tavuk tantuni seviyoruz. Hani bizi linçleyebilirsiniz ama biz et tantuni alışık değil damak tadımız.
Anneciğim niye yemiyorsun? Biz burayı bilerek gelmedik. Yani iki üç gündür buradan geçiyoruz. Gece açık olduğunu gördüğümüz için geldik ama biz bunu alasıya kadar acayip paket çıkarttılar. Demek ki ya bu saatte burası var ya da gerçekten çok iyi yani.
Evet.
Değil mi? Heh.
Ayran nasıl kızım, beğendin mi?
Bitirdi bile.
Biz bugün Troya kentini gezdik. O videoda muhtemelen belki bundan sonra yayınlanacaktır. Ya da yayınlanmışsa izlemenizi tavsiye ederiz. Troya kentinden geldik ve Troya kenti videosunu da mutlaka izlemelisiniz. Hatta Sofya gidiyor tekrar Troya kentine. Abi acıktık, tamam mı? Çok acıktık. Birkaç bir yere uğradık. Ee, oralar kapalıydı. Tesadüf böyle böyle bahçeli, güzel, salıncaklar olan, böyle bahçesi olan güzel yalıda, Çanakkale Güzel Yalı'da harika bir yer bulduk.
Ben şimdi seni sallayacağım ortada.
E, iki porsiyon köfte söyledik. Köfteleri yiyeceğiz birazdan. Görüşürüz. Gündüz geziyoruz geziyoruz. Akşamları yemek kısmı. Anca akşam yemek yiyebiliyoruz. Bir tane kahvaltı yapıyoruz, yemek yiyoruz. Kahvaltı evde yapıyoruz. Bunu size göstermenin bir anlamı yok. Akşamları gezdik gezdik. Güzel Yalı'da. Siz görmüyorsunuz. Ama bir pansiyon. Böyle bungalov ahşap evlerin olduğu bir yere geldik. Sonra böyle iki...
Aslanlı pansiyondayız şu anda. Böyle kafe yemek hizmeti de veriyorlar. Kahvaltı, menemen, işte böyle köfte falan, akşam yemeği, gözleme falan var.
Evet. Bir tabak porsiyon lezzetli gözüküyor. Birazdan bakacağım. elli beş lira.
Yani şey e, gayet anne köftesi. Güzel, lezzetli.
Burada konaklama bana uygun geldi.
Gecelik iki yüz elli lira, iki kişilik oda.
Evet.
E, bir artı bir, iki artı bir böyle oda oda şeklinde de var. Toplu da gelebiliyor musunuz? üç yüz, üç yüz lira falan.
Böyle beş altı kişilikler beş yüz lira.
üç yüz beş yüz. Buradaki etle bu Evet yani anne köftesi.
Bayağı anne köftesi gibi.
Tam böyle kitabını kitabını alacaksın. Deniz zaten şurası. Mis.
Vallahi ben köfteyi sevdim. O zaman gömüyorum. Merhabalar. Şu anda ortaokuldan sınıf arkadaşım Mehmet Altuğ. Kendisi harika bir müzisyendir ve bize Çanakkale'nin yerlisi oldu artık, değil mi?
Çanakkale'nin, evet, yerlisiyiz artık. Çanakkale'nin e, en ünlü lezzetlerinden e, peynir helvası yemeye getirdik Tamerleri.
Evet. Biz geçen akşam yedik. Gitmeyeceğim. Bir tane daha yemek istiyoruz.
Evet, burada iki şey var.
Abi böyle yakışıklı bir adamdan da peynir helvası almadım yani. Bilmiyorum. <laughs>
Beni çekme diye çok uğraştım ama.
Nasıl çekmeyeyim? <laughs> Şu fırınlanmamış.
Evet.
Şu fırınlanmış. Senin tercihin hangisi?
Ben de fırınlanmış yiyorum.
Bir sevdim biliyor musun?
Sen alacağım ama her gün yiyorsan.
Ee, çıtır çıtırlığı sevdim.
Abi gitmeden son akşam Sofya.
Ben bu çocuğa az önce e, çorba içiremedim. Peynir tatlısı yok. Yarım veriyorlarsa yarım ekleyelim ya.
Lan bu bana bu bana az geldi ama bir tane daha çok gelecek. Nasıl olacak bilemedim.
Altın vallahi peynir helvası canavarı çıktı.
Ya biz bir tane daha söyledik biliyor musunuz? Bu ikinci tabak ha. Sofya doymayınca bir tane daha söyledik. Şşt. Hadi bakalım. Oh, afiyet olsun.
Bize de geçmiş olsun.
Size de geçmiş olsun.
Enerjiyi aldı.
Çanakkale'deki son yemek videomuz. Döneriyle, İskenderiyle, işte ne bileyim köftesiyle Çanakkale'de ne yediysek sizle paylaştık arkadaşlar. Görüşürüz.